Merhaba arkadaşlar, Sorusal kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle 10. sınıf matematik dersi 1. dönem 1. yazılı sorularını birlikte çözeceğiz. Birinci sorumuz ile başlayalım. Birinci soruda çok klasik temel şeyler aslında göstermek istedim yine de size. Yanda verilen dik üçgende trigonometrik oranları bulunuz diyor. Ne yapabiliriz hemen bakalım. Önce trigonometrik oranları şurada bir hatırlayalım. Trigonometrik oran dediğin şey bir kere nerede aranır? Mutlaka bir dik üçgende aranır. Dik üçgen olmayan bir yerde aramaman lazım. Sonra arayacağız. Şöyle dik üçgen içerisinde sana bir açı koyacak ve bunların aynı şekilde neleri olacak? Birer kenarların uzunlukları olacak. Sen bu kenar uzunluklarından neler çıkartacaksın? Sinüs çıkartacaksın. Alfa demişiz. Kosinüs alfa çıkartacaksın. Tanjant alfa ve kotanjant alfayı çıkartacaksın. Şimdi şunu bilmem gerekiyor. Verilen dik üçgende 90 derecenin karşısına ne diyeceğim ben? Hipotenüs diyeceğim. Hipotenüs dediğim şey işte dediğim gibi <laughs> 90 derecenin karşısı ve bu benim nerede işime yarayacak? Sinüs ve kosinüste yarayacak. Tanjant ve kotanjantta hipotenüsü kullanmıyorum. Sinüste nasıl kullanıyorum? Sinüste verilen dik üçgenin açısının neyine bakıyorum? Karşısına bölü hipotenüsüne. Yani karşısında A var, hipotenüsünde C var. A bölü C. Kosinüs ne olacak bu sefer? Komşu bölü hipotenüs olacak. Yani B bölü C. Şimdi hipotenüsle işim bitti. Artık tanjant ve kotanjanta bakacağız. Ben şunları şöyle öneriyorum. Birini ezberle, diğeri zaten tam tersi. Tanjant dediğim şey arkadaşlar karşı komşudur. Karşı komşu. Şimdi karşı komşu nedir? Açının hemen bir karşısına bak. Neyi gördün? A'yı. Bölü komşusuna bak. Açının komşusu ne gördün? B'yi. Açının komşusunda sakın geçip C'yi görme. C hipotenüs. C bambaşka bir dünya. Karşı ve komşum nerelerde? Dik kenarlarda olacak hep. Kotanjant haliyle ne olacak? Tanjantın tam tersi. Yani komşu bölü karşı. Bu nasıl yazı? Neyse. Komşu bölü karşı olacak. Yani komşum kim? B. Karşım kim? A. B bölü A. Bunları bu şekilde hatırladım. Şimdi bana verilen bu dik üçgende ne yapalım? Bu trigonometrik oranları bulalım. Öncelikle tek yapmam gereken şuradaki üçgendeki boş kenarı bulmak. Bu kenarı nasıl bulacağım? Arkadaşlar bu üçgen çok tanıdık zaten. Mutlaka bilmemiz gereken bir üçgen 6, 8, 10 üçgeni. Ama ben bunu bilmiyorum, ben bunu yapamam diyorsan sana bir Pisagor bağıntısı verildi. Bu Pisagor bağıntısını kullanarak da bunu bulabilirsin. Nedir bu bağıntı? Kenarların, dik kenarların karelerini toplayarak bunu hipotenüsün karesine eşitle diyor. Bak A'nın karesi ve B'nin karesini topla. Bu da neye eşit olsun diyor? C'nin karesine eşit olsun diyor. Yani buradaki verilen kenarımın birisi mesela 6'ymış. Dik kenarlardan biri. 6'nın karesi artı diğer dik kenarım x. X'in karesi neye eşit olmalı? Hipotenüsümün karesine, yani 10'un karesine.
Yapalım işlemimizi. 6'nın karesi 36 artı x'in karesi kaldı böyle. Eşittir 10'un karesi 100. Şimdi sen 36'ya kaç eklersen 100 etti. 64 eklersen kimin karesi 64'tür? 8'in. Demek ki x dediğim şey gerçekten neymiş? 8'miş. Bunu zaten şuradan da biliyorsunuz. Bu 6, 8, 10 üçgeni aslında size her zaman söylenilen 3, 4, 5 üçgeninin bir türevi. Nedir türevi? 2 katıdır. Bak 6, 8 ve 10. 6, 8, 10 üçgenini tanıdım. Şimdi geçelim bunun neylerini bulmaya? Trigonometrik oranlarını bulmaya. Sinüs dediğim şey neydi? Açının karşısı bölü hipotenüsü. Yani 6 bölü 10'du. Kosinüs dediğim şey neydi? Komşu bölü hipotenüstü. 8 bölü 10. Tanjant neydi? Karşı komşumdu. Yani karşısı 6, komşusu nedir? 8. Dikkat et, hipotenüsü karıştırma buralara. Kotanjantım neydi? Komşu karşıydı. Aslında tanjantı bulduğunda direkt bunu ters çevirerek de kotanjantı yazabilirsin. Ve buradan görmem gerekiyor ki aslında bak tanjant neyse kotanjant onun tam tersi ya. Bu tanjant ile kotanjantın çarpımları hep nedir arkadaşlar? Birbirlerini sadeleştireceklerinden birdir. Her güne yeni bir bilgi. Bunu bilelim yani. Geçtik ikinci soruya. Şimdi ikinci soruda bana ne vermiş? Sin kare x eşittir 9 bölü 25 olduğuna göre cos x eşittir soru işareti. Bu soruyu iki şekilde yapabilirsin. Nasıl yapabilirsin? Şöyle yapabilirsin. Şimdi sana sinin karesini vermiş. O zaman sen bu sinin karesi buysa diyerek sini bulmak için bu ifadeyi karekökün içerisine atabilirsin. Ve buradan ne gelir bunlar? 3 bölü 5 gelir. Buradan da sinüs x dediğin üçgeninin, hemen çizdim şöyle dik üçgenimi, x'i de şuraya attım. Sinüs x dediğin üçgeninin 3 ve 5 yani karşısının 3, hipotenüsünün de sinüsten kaynaklı bu arada karşı ve hipotenüs. Kesin yazamayacağım diye böyle sallayarak yazdım. Neyse. Karşı ve hipotenüsünün 3 bölü 5 olduğunu gördüm. Karşısı 3, hipotenüsü 5 ise tanıdım üçgenimi 3, 4, 5. Buradan geçip neyi bulabilirsin? Cos x'i soruyor sana. Buradan kosinüs x'i bulabilirsin. Yani komşu bölü hipotenüs yaparak buradan bir ihtimal bunu bulabilirsin. Ama baktım bu değerler berbat verilmiş. Yani şu an 9 bölü 25 evet çok güzel bir değer. Ama çok kötü verildiğinde ne yaparım? Şöyle bir özdeşlik bilmem gerekiyor benim. Sin kare x ile cos kare x'in toplamının 1 olduğunu, tanjant ve kotanjantın da çarpımının 1 olduğunu bildiğim gibi, adım soyadım gibi bunları bilmem gerekiyor ya. Bunlar felaket önemli maalesef. Bunu bilmem gerekiyor. Şimdi sin kare x ile cos kare x'in toplamının 1 olduğunu biliyorsam, adam zaten bana soruda neyi vermiş? Sin kare x demiş 9 bölü 25. Burası 9 bölü 25 ise cos kare x'ime 1 etmesi için cevabın ne kalır? 1 tam etmesi için, yani 25'te 25 etmesi için aslında.
Ne kalmış olur arkadaşlar? 16 bölü 25 kalmış olur. Kosun karesini buldun sen. Karesi buysa kendisi nedir? Hemen aldın karekök içerisine. Ne geldi buradan? 4 bölü 5 geldi. İki şekilde çözebilirsin ama şunu mutlaka bilmem gerekiyor. Yani soru bu kadar kolay gelmeyebilir çünkü bir trigonometrik özdeşlik sorusu çözüyorsam eğer şunu mutlaka kullanacağım. Ve tan çarpı kotun da 1 olduğunu mutlaka kullanmalıyım. Geldim üçüncü soruya. Üçüncü soruda hiçbir şey verilmemiş. Niye? Çünkü ben yazdım soruyu. Bir üçgen veriliyor bana. Bu üçgen bir ABC üçgeni olsun işte. Bu ABC üçgeninin ne olduğunu görüyorum. Ben ikizkenar olduğunu görüyorum. İki kenarın eşit olduğundan. Bana bu yanda verilen üçgenin alanını bulunuz diyor. Şimdi şunu da yine bilmem lazım. İkizkenar üçgende ikiz olmayan kenara bir dik indirirsen eğer, hop şöyle bir dik indirirsen eğer, bu inen dik şu altta ikiz olmayan kenarı iki eş parçaya böler. Yani burası 8'e 8 olarak ayrılır. Başka üçgen bilmiyormuş gibi her yerde aynı üçgeni kullanmışım. Şimdi buradan bir tane üçgeni alalım. Niye alalım? Önce onu bir konuşalım. Üçgenin alanını bulunuz diyordu size. Üçgenin alanı nasıl bulunuyordu? Taban çarpı yükseklik bölü 2 ile bulunuyordu. Şimdi ben tabanımı biliyorum. Tabanım kaç benim? 16. Tamam. Ama yüksekliğimi bilmiyorum. Yükseklik de aslında şu tabana ait olan dikmedir. Bu dikmeyi bulabilmek için ne yapmam lazım? Şu dik üçgenden yararlanmam lazım. O yüzden bu dik üçgenimi ne yaptım? Çizmeye çalıştım. Çizemedim. Ben en iyisi bu tarafa doğru çizeyim. Dik üçgenimi çizdim arkadaşlar. Şimdi dik üçgenimin şu alt tabanı 8'miş. Hipotenüsü 10'muş. Birinci soruda da bulduğum gibi artık buna ne diyeceğim? 3, 4, 5 üçgeninin bir türevidir. Ne türevidir? 2 katıdır. 6, 8, 10 üçgenidir. O yüzden burası ne olacak? 6 olacak. Yani şu bulduğum, şöyle çizeyim. Şu bulduğumuz yer aslında bu bulduğumuz yerdir. Bunu şurayı şöyle şuraya taşıdığını düşün. Aynı üçgenden, şöyle içini birazcık boyayayım. Aynı üçgenden yararlandık. O zaman nedir arkadaşlar bu yükseklik? 6'dır. Haliyle tek yapmam gereken artık nedir? Çarpmadır. 16 kere 6 bölü 2 yapacağım. Ben bunu yapamam. O yüzden şöyle yapayım. Şunu 2'ye böleyim. Şunu da 2'ye böleyim. Burası ne kaldı? 8 kaldı. Artık o zaman işlemde sadece 8 kere 6 kaldı. Bu ne nedir? 6 kere 8 48. 8 kere 6 kötü. 6 kere 8 safe. Geç. 4'e geldik şimdi. Bence bu test kitaplarının da yani sınavların da olmazsa olmazı. Hani hocam bizim hoca böyle sormaz tarzında dönüşler eminim olur ama bence olur ya.
Yani sınavda gelir. Bence gelmeli. Neyse bakalım. Şimdi kosinüs x artı 2 tane sin x bölü kosinüs x artı 3 tane sin x eşittir 2 bölü 1 ise. Nasıl iğrenç yazmışım. Tanjant x eşittir kaçtır? Şimdi ben sana tanjant ve kotanjantla ilgili bir bilgi daha vereceğim. O da şu. Bir tık renk değiştireyim şöyle. Tanjant dediğim şeyin, tanjant x dediğim şeyin sen sinüs bölü sinüs, doğru söyledim. Ha, sinüs bölü kosinüs olduğunu bilmen lazım. Sin bölü kos. Kotanjant nedir? Kotanjant da aynı şekilde bunun tam tersidir. Kosinüs x bölü sinüs x olduğunu bilmen lazım. Ne işimize yarayacak? Onu şimdi göreceğiz ne işimize yaradığını. Aynı rengimi alayım. Geldim. Şimdi bak buraya ilk baktığımda ne görüyorum ben şurada? Buraya ilk baktığımda bir kesir görüyorum aslında. Bir kesir karşısında bir şeye eşit. Ben böyle bir şey gördüğüm an ne yapıyorum hemen? İçler dışlar çarpımı yapıyorum. Düz mantık düşünüyorum. Bak koslarla sinlerle hiç ilgilenmiyorum. İçler dışlar çarpımı yapasım geldi. Yapalım. Şöyle yapalım hemen. Burayı 1 ile burayı da 2 ile çarpalım. 1 ile zaten şu yukarıdaki ifadeyi çarparsan, 1 ile neyi çarparsan çarp hep ifadenin aynısı geliyordu. O yüzden yukarısı olduğu gibi kaldı. 2 tane sinüs x oldu. Eşittir. Aşağıyı da ne yapmalıyım? 2 ile çarpacağım. Çarptım. 2 ile cos x'i çarptım. 2 tane cos x oldu. Artı 2 ile 3 sin x'i çarptım. Ne oldu? 6 tane sin x oldu. Şimdi tek yapmam gereken nedir? Bunları bir taraflara toplayalım yani. Aynı olanları bir tarafa, diğer aynı olanları da diğer tarafa toplayalım. Ay, ne çirkin yazmışım ben bu soruyu ya. Vallahi. Neyse yapalım. Cos x'i attım böyle arkadaşlar. Ne kaldı burada? Cos x kaldı. Artı 6 tane sinüs x'i attım buraya. Ne kaldı burada? Eksi 4 tane sin x kaldı. Buradan benden ne istiyordu? Tanjant x'i istiyordu. Tanjant dediğim şey neydi? Sin bölü sin x bölü kosinüs x'ti. Demek ki ben bu sinin altına ne yapmam lazım? Cos x atmam lazım. O zaman ben buraya bir bölü cos x attıysam eşitliği bozmamak adına buraya da bir bölü cos x atalım. Attım. Buradakiler zaten sadeleştiler, gittiler. Yani bu tarafta ne kaldı arkadaşlar? 1 kalmış oldu. Aynı şekilde burası ne olmuş oldu? Sin bölü cos. Tanjant olmuş oldu. Tanjant x. Bir de önünde ne var? Eksi 4 var. Eksi 4 tane tanjant x neye eşitmiş? 1'e eşitmiş. Şimdi ben bu işlemi nasıl yapacağım? Tanjantı yalnız bırakmak için şuradaki çarpı eksi 4'ü karşıya bölü eksi 4 diye atacağım. Ve buradan tanjant x'im eksi 1 bölü 4 gelmiş olacak. Valla kötü de yazmamış. Kötü, kötü, kötü olmamış yani.
Geldim 5'e. Hadi ya. Heh. Geldim 5'e. 5'te ne diyor bana? Sin artı kos eşittir 1 bölü kök 5 ise sin çarpı kos kaçtır? Yine bu da çok klasikleşmiş bir sorudur bence. Yani herkesin mutlaka bilmesi gereken bir yoldur. Şimdi sana sinle kosun toplamını verip de bunların çarpımını soruyorsa eğer önce yapman gereken şudur. Bunların çarpımı ancak bunların karesini alarak elde edilebilir. Bunların karesini almak zorundayım. Nasıl alıyorum? Bildiğin A artı B'nin karesini alır gibi alacağım. Nasıl alıyordum? Birinci ifadenin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Yani kos kare x yazdım, eşittir. Bu tarafın karesini aldık. Buranın da alalım o zaman. 1'in karesi 1'dir. Kök 5'in karesi nedir? Kök 25 yani 5'tir. Bunları hallettim. Ben iki soru önce şöyle bir şey demiştim. Sin kare artı kos kare neydi? 1'di. O zaman ben artık şunun ve şunun yerine direkt bunları yok ederek artı 1 yazabilirim. Bunların yerine 1 geldi. Geriye ne kaldı? 2 tane sin x çarpı cos x kalmış oldu. 1 bölü 5. Şimdi adam benden neyi istiyor? Sin x çarpı cos x'i istiyor. Yani şurayı istiyor. Ben burayı bulabilmek için ne yapmalıyım? Şu öndeki sayıları falan yok edeceğim hep. Bu öndeki artı 1'i şöyle bir karşıya atarsak eksi 1 diye ne kalmış olur bu tarafta? Ne kalmış olur? 2 tane sin x çarpı cos x kalmış olur. Eşittir 1 bölü 5 eksi 1. Bu işlemi nasıl yapıyorum arkadaşlar? 5 kere 1 5. 1'den de 5'i çıkarttım. Eksi 4 bölü 5 geldi. Şuradaki son olarak çarpı 2'yi yok etmek istersem, yani her tarafı 2'ye bölersem buradan ne gelmiş olur? Eksi 4 bölü 5 kesrini aynen yazarak ve 2'yi de ters çevirip çarparak buradan cevabımı ne bulurum? Eksi 4 bölü 10 bulurum. Yani eksi 2 bölü 5 gelmiş olur. Gelir mi? Gelir. Yani cevap böyle gelir mi? Gelir. Geldim 6. soruya. 6. soru 6 bölü 1 bölü tanjant x artı 6 bölü 1 artı kotanjant x ifadesinin eşitini bulunuz diyor. Şimdi nereden başlayacağım? Nereden başlayacağım bilemediğim bir soruysa eğer ne yapabilirim? Şöyle düşünebilirim. Bu bir kesir. Bu bir kesir, bu da bir kesir. Ben kesirlerle toplama işlemi yapıyorsam ilk ne yapabilirim? Payda eşitleyebilirim. Çünkü görüyorum ki paydalar birbirinden farklı. Ya da öncesinde şunu düşünebilirim. Bunlar bir kesir ama içinde tanjant, kotanjant var. Ben tanjantın sin bölü kos olduğunu biliyorum. Sinüs x bölü kosinüs x olduğunu biliyorum. Kotanjantın da ne olduğunu biliyorum. Kosinüs x bölü sinüs x olduğunu biliyorum. Önce istersen şunlara 1 ekleyerek şu paydalarını düzenleyebilirsin. Aynı şekilde buna da 1 ekleyerek paydanı bir düzenle.
Halledelim. Nasıl yapıyorduk? Yine bunu bir kesir olarak düşün. Kesirlerle hep ne yapıyordun? Payda ile şurada verilen tam sayıyı çarpıyordun ve yukarıya ekliyordun. Yani kosinüs x ile 1'i çarp kosinüs x artı sinüse eklersen ne olmuş olur? Cos x artı sin x. Bak 1 ile cos'u çarptım. Yine 1 cos etti. Yani normal cos etti. Üzerine sin'i nasıl ekledim? Artı sin yazarak ekledim. Bölü cos x'im de yine aşağıda kaldı. Bu benim birincideki neyim? Paydam. İkinciye geldim şöyle. Buranınkini bulalım. Yine aynı mantık. Burayı ne yapıyorum hemen? Sinüsle 1'i çarpıyorum. Bir kere sin yine sin etti. Artı üzerine cos eklemek için ne yapıyorum? Direkt dümdüz artı cos x diye düz mantık yazdım. Bölü paydam zaten biliyorsun ki hiç değişmiyor. Bu ne? Bu ne? Sinüs x, tamam. Bu paydayı da hallettiğime göre geldim şimdi sorunun başına. Hatta ben şuraları sileyim. Soruyu madem böyle yaptık, buna göre düzenledik. Şu yukarıdaki altıları da ne yaptım? Üzerine yazdım ve aradaki 6'yı koydum. Şimdi şöyle bir şey yapabilirim bak. Burada bir bölme işlemi var ve birinci kesir bu, ikinci kesirse şurası. O zaman bu bölme işleminden devam edelim. Yani birinci kesrim olan 6'yı aynen yazayım. Evet, altında gizli bir 1 var. Çarpı ikincisini ne yapayım? Ters çevirerek çarpayım. Cos x artı sin x'imi de ters çevirdim. Bunu bu şekilde bırakalım. Ay, alttaki soruya geldim. Neyse. Bunu bu şekilde bırakalım. Bir aynı şeyi şimdi buna da yapalım. Birinci kesrim yani yine 6 bölü 1'im aynen yazıldı. İkinci kesrim olan şurası ters çevrildi. Yani sin başa geldi. Sin artı cos aşağı geldi. Aynen yazalım ve bunu da çarpalım. Şimdi bunları çarparken 6 ile cos'u çarparsam ne olur? 6 tane cos olur mantıken. 6 cos. Bölü 1 ile şu ifadeyi çarparsam ne olur? 1 ile zaten neyi çarparsan çarp hep ifadenin kendisi oluyordu. O yüzden cevabım ne gelecek buradan? Cos x artı sin x gelmiş olacak. Aradaki artıyı yine yazdım. Buraya geçtim şimdi. 6 ile sinüsü çarparsam ne olur? 6 ile sin x olmuş olur. 6 çarpı sin x olmuş olur. Bölü aşağıda yine 1 ile bu ifadeyi çarparsam ne olacak? Yine ifade değişmeden aynı şey olmuş olacak. Şimdi ben farkında olmadan şöyle bir şey yakaladım bak. Aşağıda verilen paydalar sin x artı cos x, sin x artı cos x. Paydaları zaten ben ortak paydaya getirmişim bile. Ortak paydam nedir yani? Sin x artı cos x. Madem ortak paydam var, artık şu yukarıda kalan kısımları da ben ortak paydada yazabilirim. Nasıl yazacağım direkt? 6 tane cos x artı 6 tane sin x diye yazdım. Bunlar 6 parantezine alabilirler, alınabilirler. 6 tane sin x artı cos x olabilir. Yerlerini değiştirdim ama bu mesele değil. Toplama işleminde yer değiştirdim. Sorun yok bence. Şimdi yukarıdaki sin x ile, yukarıdaki sin x artı cos x ile aşağıdaki sin x artı cos x birbirini sadeleştirir ve geriye sadece işlemde 6 kalır. Yani cevabım ne oldu? 6 oldu.
Öyle. Geldim son 7 mi? Değilmiş. 7, 8, 9, Allah 10. Geldim 7. sorumuza. 7. sorumuzda yine ne var? Bir trigonometrik bir şeyler var. Bana neyi soruyor? Tanjant x'i soruyor. X dediğim şey nerede? X dediğim şey şurada. O zaman ben bu x'e gitmek için ne yapmalıyım? Şurada iki kenarını bildiğim bir üçgen var. Dik üçgen. Ben bu dik üçgenden gideceğim şimdi. Bu ne? Bu dik üçgenden gideceğiz. Nasıl gideceğiz? Şöyle yapalım hemen. Bir bakalım. Şu iki üçgen, pardon, bu üçgenin iki kenarını da ortak bölen bir şeye bakalım hemen. 9'u kim ortak böler? 3. 12'yi kim ortak böler? Yine 3. Bunları 3'e böldüğümde bak burası 3 geliyor. Burası da 4 geliyor. Anlıyorum ki bu nedir? 3, 4, 5 üçgeninin 3'e bölmüştüm ya. Demek ki 3 katıdır. Yani burası da haliyle ne olacak? 5'in 3 katı olacak. Yani 15 olacak. Zaten bu 9, 12, 15 üçgenini de artık hani ezbere bilmek değil de aşina olmak gerekiyor. Bu üçgeni hallettim. Şöyle içini silelim. Şu 5 kere 3 falan da silelim hep. Geldim yukarıdaki üçgene. Gelemedim. Geldim. Yukarıdaki üçgende şimdi ne yapacağız ona bakalım. Şu üçgene baktığımda arkadaşlar yine bir dik üçgenim var. Hatta ben size şu dik üçgeni şuraya şöyle dik bir şekilde çizeyim. Daha rahat görelim. Bu dik üçgenin şu dik olan kısmı 15'miş. Şu 90'ın karşısında olan kısmı 17'ymiş ve bana alt kısmını vermemiş. Alt kısmını bulalım hemen. Bu üçgeni de yine tanımam gerekiyor ama tanımıyorsam yine Pisagor bağıntısı yapabilirim. Artık bunları ezberlememiz lazım. 8, 15, 17 özel üçgenidir. Bu özel bir üçgendir. Özel olduğunu, neden özel olduğunu söyleyemiyorum çünkü özel. <laughs> Tanjant x'i bulalım şimdi. X açısı zaten şurasıydı. Yani şu boşluğun karşısıydı. Onu hemen o yüzden bu 8'in karşısına yerleştirdim. Tanjant x neydi arkadaşlar? Karşı bölü komşuydu. Karşı komşudan ne yapıyorum? Karşısı 8, komşusu 15 diyerek 8 bölü 15 buluyorum. Bak yine hipotenüsü falan komşu karşı bir şeyler almadım. Geçtim şöyle 8'e. 8. sorumda ne var? 60 dereceler, 30 dereceler, 45 dereceler falan var. Burada da neyi bilmem lazım? 30, 60, 90 üçgenini, 45, 45, 90 üçgenini falan. Bunların aldığı değerleri mutlaka ama mutlaka biliyor olmam gerekiyor. Rengimi değiştirdim. Sana o üçgenleri göstereyim. Bir dik üçgenimi çizdim. Hatta bir tane daha dik çizelim. Şurası ne olsun? 30, 60, 90 üçgenim olsun. 30, 60 nerede fark eder mi? Fark etmez. Burası da aynı şekilde 45, 45, 90 üçgenim olmuş. Bunda da yine zaten açılar aynı da fark etmiyor. Başladım. Nereden başlayayım? Bak bu kolay. Bundan hemen başlayalım. Şimdi 45'in gördüğü kenara biz ne diyelim? 1 diyelim. 45'in gördüğü kenar eğer 1 ise bu 45'in gördüğü kenar da aynı şekilde 1 olmalı. Şimdi sen ne yapacaksın? Hipotenüsünü bulacaksın. Nasıl buluyorduk? Bu kenarların karelerini alarak buluyorduk. 1'in karesi 1, 1'in karesi 1. Ne etti bu bana? 2. Bu 2 nedir? Hipotenüsümün karesidir. O zaman hipotenüsümün kendisi nedir? Bunun kareköklü halidir. Yani 45 45 90 üçgeninde şöyle diyeceğim. 45'in gördüğü kenarlar 1 ise 90'ın gördüğü kenarlar nedir? O kenarın kök 2 katıdır.
Bunu bu şekilde hallettik. Şimdi geldik 30-60-90 üçgenine. 30-60-90 üçgenini ezbere mutlaka bileceğim. 30'un karşısına 1 diyorum. 90'ın karşısına 2 diyorum. 60'ın karşısına da kök 3 diyorum. Bu ne yapıyor? Yine Pisagor'u sağlıyor. Bak kök 3'ün karesi 3'tür. 1'in karesi 1'dir. Topladım bunları 4. Bu kimin karesi? 2'nin. Gerçekten öyle mi? Öyle. Şimdi bunları madem ezbere biliyorum, artık o zaman sınav kağıdıma bunları yerleştirdim ve bana verilen nelere bakacağım? Değerleri bulmaya çalışacağım. Şimdi benden kotanjant, kotinüs diyecektim ben. <laughs> Garip bir şey. Kotanjant, <laughs> gülme molası. Kotanjant 60'ın karesini bulmamı istiyor. Önce ben bir kotanjant 60'ı bulayım. Kotanjant dediğim şey neydi arkadaşlar? Komşu bölü karşıydı. Kimin komşusu peki? 60 derecenin. 60 derece istediği için. 60'ın komşusu 1'dir. Yazdım şöyle aşağıya 1 bölü karşısı kimdir? Kök 3'tür. Bana bunun karesini al diyor. Alacağım. Tanjant kare 60 diyor şimdi de. Tanjantımı yine aynı şekilde. Tanjant neydi? Karşı komşuydu. Bunun karşısı ne? Kök 3. Komşusu ne? 1. Bunun da karesini al diyor. Onu da halledeceğim. Geçtim aşağıya. Sinüs 30 diyor. Geldim yine bu 30 60 90 üçgeni, sinüsü bulacağım. Sinüs neydi? Karşı bölü hipotenüstü. Yani 1 bölü 2 oldu. Artı tanjant 45. Bak bunu da yine bilmen lazım. Tanjant 45 neydi? Karşı komşu. Sen aynı kenarı aynı kenara bölersen ne gelir bu hep? 1 gelir. Yani tanjant 45, herhangi bir 45'e göre bak. Karşısı 1, komşusu 1. Haliyle ne oluyor? 1 bölü 1'den 1 oluyor. Çerez. Artı kosinüs 60'a bakalım. Kosinüs 60 için yine geldim buraya. Kosinüsüm neydi arkadaşlar? Komşu, komşu bölü hipotenüstü. Yani ne olmuş oldu bu da? 1 bölü 2 olmuş oldu. Halledelim şimdi. Bunun karesini aldığımda ne geliyor? Kök 3'üm 3 oluyor. Yukarıdaki birim 1 kalıyor. Artı. Buradaki kök 3'ümün karesini aldım. Kök 9 yani 3. Aşağıdaki 1'in karesini aldım 1. Şimdi şu 3 bölü 1 dediği şey aslında nedir zaten? 3'tür. Haliyle burayı bir düzenleyelim. Çarp topla yaptım. 3 kere 3 9. 1 daha 10 bölü 3 dedim. Paydam değil ki bu benim payım. Payım 10 bölü 3 geldi. Aşağıya bakalım aynı şekilde. 1 bölü 2, 1 bölü 2 daha. Yani yarım yarım daha ne eder bana? 1 tam eder. Bu 1 tamın üstüne 1 tam daha eklersem ne eder? 2 tam eder. Bunu da böyle topladım ve şu bölme işlemine geldim. Birinci kesrim, bak şu ana kesir çizgisinin üzerinde kalan kişi. Birinci kesrim, birinci kesri aynen yazdım. İkinciyi de ters çevireceğim. Nasıl ters çevireceğim? Altındaki gizli birle. Ters çevirdim ve bunu da ne yaptım? Çarptım. Cevabım 10 bölü